Lolacığım hoş geldin bir tanem.
Evet, değil mi?
Nasılsın? Aferin benim aşkıma. Gel bakalım. Gel bakayım bana. Aferin sana. Hoş geldin. Ay senin pembiş kolyeni yesinler. Ne kadar da yakışmış benim kızıma. Lola çok tatlı bir kız değil mi? Benim çok eski hastalarımdan biri. Ama ben bakmayınca çok sinirli oluyor değil mi annesi?
Çok kızıyor bana.
Kesinlikle.
Bir tek bana uysal davranıyor. Bugün de öyle davranacak değil mi? Evet güzel kızım benim. Aferin sana. Gel bakalım. Yine yıllık aşılarının zamanı gelmiş. Önce bir muayenesini yapacağız. Her şey uygunsa aşılarını uygulayacağız.
Beni hiç sevmiyor tırnakçı sanki.
Lolacığım, buraya da bakalım mı? Aferin sana. Nasıl çok tüy döküyor mu şu sıralar?
Devamlı tarıyoruz ama yani hani çok anormal bir döküntü hissetmedik.
Prenses misin sen? Senin kuyruğunu yesinler. Bugün fazla rahatsın ha. <laughs> Böyle bir şey görünce hemen altına saklanıyor. Çok tatlı bir şey. Exxen'de yaptığımız programda da vardı Lola değil mi? Oraya da çıkmıştın. Herkes izledi seni. Şimdi YouTube'da da. Evet bir dinleyelim bakalım. Kaç yaşında oldu?
Lola e, üçü bitirecek.
Üçü bitiriyoruz.
Evet.
Aferin benim kızıma. Aferin. Bebekliğinden beri bizimle. O yüzden burada rahat. Güveniyor. Biliyor başına gelecekleri. Sadece yine olacak gidecek değil mi kızım? Evet.
Ama Tugay Bey, bu sadece size ait bir şey. Buraya geldiğinde başkası olduğunda gördük neler oldu.
Evet evet. Başka bir veteriner hekim arkadaşım baktığında çok sinirlendi.
Aman evet.
Çok kızdı. Beni istiyormuş. Beni mi istiyorsun hep? Deli kız. Yiyeceğim o yanaklarını senin. Evet Doğan amcası ona aşı.
Kuduz kalma.
Karma kuduz aşısı. Lolacığım hap yutacağız. Damla yapacağız sana. Ama önce bir tartalım bakalım kaç kilosun.
Gel bakalım, hadi uçuyoruz tartıya tartıya. Evet. üç nokta sekiz kilogram. Maşallah. Formdasın ha. Tamam, buraya sakla.
Kiloyla alakalı bir problemi yok ya Lola'nın.
Yok, gerçekten hep böyle standart şekilde ilerliyor.
Aa, hani hep evet.
Obeziteye de gitmiyor.
Yok. Çok iştahlı bir kedi değil zaten.
Dikkat ediyor yediklerine demek ki.
Ediyor.
Genel durumumuz gayet iyi duruyor bu arada. Maşallah var.
Artık dişlerini fırçalatıyor, biliyor musunuz?
Şimdi onları kontrol edeceğim. Özellikle sona sakladım dişlerini. Bakalım nasıl.
Annem yapıyor ve tamamen teslim oldu artık.
<laughs> Kabullendi yani.
Kabullendi.
İyi, çok hoş.
Büyük oldu.
Lola önceden dişlerini fırçalatmıyordu. Artık alışmış. Sık sık deneyince alışıyorlar değil mi? Fırçalamayacağım ben. Sadece bakacağım. Bak nasıl güzelleşmiş dişlerin, gördün mü? Buna da bakayım. Aferin benim kızıma. Çok daha iyisin. Bravo sana. Devam. Fırçalamaya devam edelim düzenli şekilde. Şimdi bana ağzını kocaman aç bakalım.
Bir yere odaklandım.
Allah'ım o ne bakış öyle? Nereye bakıyorsun? Ne gördün? Dışarıdaki kediyi gördü ha. Evet, ağzını kocaman aç bakalım bana prenses. Prenses kız. Aç kocaman. Aferin sana. Seni tebrik ediyorum. Evet, damlamız burada. Şimdi iki tane iğne yapacağım sana. Hayatta yaş mama yemez burada değil mi? Hı? Evet. Doğa amcası oyuncağımızı oynatalım. Aha. Amca oyun oynatıyor sana, gördün mü? Evet, bu bir. Bir tane daha geldi. Bu da iki. Geçmiş olsun.
Karma ile kuduz muydu?
Hı hı.
Tamam.
Aşılarımızı bitirmiş olduk böylece. Bir sene rahat. Şimdi dış parazitini de yapacağım. Zaten hap olarak az önce iç parazitini de yutturdum.
Bir de poposuna evet en son ona bak diğer geldiğinde bakarız.
Poposuna bakacağız bir de, değil mi? En sevmediği şey o.
Evet.
Anal kese problemi var Lola'nın. Düzenli şekilde anal keseleri boşaltılmadığında e, makattan küçük kanamaları da olabiliyor. Küçük fissürler gelişebiliyor değil mi bir tane? Evet aşkım benim. Evet güzel kızım benim. Kurban olurum sana ben. <laughs> Çok acayip ya.
Evet, şu popişe de bakalım. Bundan hoşlanmayacaksın biliyorum ama bakmak lazım. Aferin sana. Bu kadar. Artık ona da alıştı.
Evet.
Eskiden bana kızıyordu.
Yalnız bugün bir de ekstra sakin.
Bugün ekstra sakin değil mi?
Kameraya karşı bir şey oldu.
Galiba kamerayı görünce tam prenses rolüne büründü.
Evet, bir anladım.
Burada da prenses yazıyor ya, değil mi? Tırnaklarını kesecek miyiz?
E, evet.
Tamamdır.
Tırnakları
Bu tırnaklarına da bakalım mı kız? Buna da mı kızmayacaksın gerçekten?
Beni ısırıyordu tırnak keserken.
O seni ısırır. Beni ısırmaz değil mi? Bak rezil etme beni şimdi. Pat diye ısırma sakın beni ha. Tabii Lola. Yılların hatırı var değil mi? Aferin benim kızıma. Çok az kaldı. Evet, biraz da buraya bakalım. Son bir. Evet, bitiyor, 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 bitiyor. Seni tebrik ediyorum. <laughs> Gerçekten çok ilginç. Evet, bebekliğinden beri alışık olunca böyle oluyor işte, değil mi? Tamam, korkma, korkma. Kapı açılınca birazcık korktuk. Evet, kutumuzu da alalım, hemen yerleştirelim onu. Tamam, korkma, kimse gelmiyor.
Bak.
Mama mı geldi? Seslerden korktu. Evet, bitti. Bitti, bitti. Damlanı da yapıyorum, kaçıyorsun hemen. Koş! Atla bakalım. Aferin sana.
O da tıslıydı şimdi bana.
Geçmiş olsun.